Babaanne ve torunun mutfağına hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün e, sütlü tatlısı yapacağız. Sütlü tatlının içine dört yemek kaşığı e, nişasta. Ben nişastanın e, mısır nişastası kullandım. İsterseniz siz e, buğday nişastası kullanabilirsiniz. dört yemek kaşığı nişasta, bir kabartma, e, bir paket vanilya, iki tane yumurta sarısı, bir bardak toz şeker. Bunu iyice karıştırıyorum ocağa koymadan önce. Evet arkadaşlar. Evet, karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu ocağıma alacağım. Ve kaynayana kadar karıştıracağım. Kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Ben bunu e, tek yapmıyorum. İki, e, iki, iki renkli yapacağım. Çikolatayla yapacağım. Tek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, iki renkli yapacağım. Çikolatayla sütlü. Adı sütlü tatlısı arkadaşlar. Bunu karıştırıyorum. Karıştır kıvamına gelene kadar kaynatacağım.
Evet arkadaşlar, kaynadı. Biz de altını kapattık.
İçine bir dolu yemek kaşığı tereyağı koydum. Tereyağını bir karıştırayım. Bir paket vanilya koyduk. Krema, vanilya değil, krema koyduk. Arkadaşlar. Biraz daha karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, olmaya başladı. Evet, oldu. Çok güzel de kıvamı oldu. Görüyorsunuz. Tamam.
Ay, kokusu da çok güzel.
Evet arkadaşlar, bir yarısını bir başka kaba aldık. Yarısına da çikolata katacağız. yüz yirmi beş lira normal çikolata katıyorum ben. Az gelirse, yani az olursa, açık olursa biraz daha katacağım. Bir bunu yapalım.
Evet arkadaşlar, biraz açık oldu. otuz beş, otuz beş gramlık da bitter çikolatası kullanıyorum. Biraz daha koyu olması için. Evet, şimdi koyu daha güzel oldu. İnşallah arkadaşlar bu çok güzel bir tatlı, hafif. Yapmanızı tavsiye ederim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Biraz da bu şimdi sıcak, soğuyunca dolaba koyacağız. O zaman daha güzel olur. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada sizin gördüğünüzden biraz daha koyu.
Evet. Arkadaşlar ben kedi dilimi püsküvi aldım. Ortadan böldüm. Bunu ıslatıyorum. Evet, içine yerleştiriyorum. Bir tane püsküvü, iki tane koyuyorum. Daha güzel olması için. Evet, şimdi ben sosumu koyuyorum. Görüyorsunuz, çok az koyuyorum sosumu altına. Üstüne biraz daha fazla koyacağım. Evet, şimdi de çikolata sosunu kullanıyorum. Evet arkadaşlar, sosunu da, çikolata sosunu da koyduk. Şimdi üstüne kalan bitter çikolatasından biraz biraz koyacağım. Görüntüsü güzel olsun diye.
İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, yapılışı bu. Şimdi birazdan dolaba koyacağım. Dolaptan sonra sunumunu size yapacağım. Evet arkadaşlar, e, don, e, dolaptan çıkardık. beş dakika <clears throat> dolaba koyduk. beş dakika doldu. Şimdi sunumunu yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kıvamı çok güzel. İnşallah arkadaşlar yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir sütlü tatlısı. İster sade yapabilirsiniz, ister çikolatalı. Arzunuz bilir. Ben burada videoyu e, kapatıyorum. Görüşmek umuduyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar kabanı e, ay dur. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı ve yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.